Gayrimenkul yatırım uzmanımız CM Group Invest satılık dairemizi sunar.
Bandırma Paşakent Mahallesi'nde merkezi konumda, yaşam kalitenizi artıracak yeni bir fırsat. 50 metrekare geniş yaşam alanına sahip, full donanımlı ve birinci sınıf malzemelerle inşa edilmiş 1+1 daireler. Bu modern binada, konforunuz için doğalgazlı petek kalorifer ısıtma sistemi ve asansör bulunmaktadır. Açık ankastre mutfak, ferah balkonu, birinci sınıf laminant parke ve seramik zeminleriyle dikkat çekiyor. Önü açık ve ferah dairelerimizin üst katları deniz manzaralıdır. İhtiyaç noktalarına yürüme mesafesindeki bu daireler, yatırım ve yaşam için idealdir. CM Grup, emlak gayrimenkul uzmanları olarak, profesyonel kadromuzla, müşterilerimizin memnuniyeti için çalışıyoruz.
Bu muhteşem dairemizi görmek ister misiniz? 0501 007 15 08 telefonumuzdan veya 0554 680 81 69 WhatsApp'tan bize ulaşabilirsiniz. Görüşme dileklerimizle. Hoşça kalın.